Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu Hopi.
Ey lanet olsun. Madem ki kurtlarım aç, o zaman karnını doyuracağız. Bu sefer yürekten geleni durdurmayacağız. Onlara sesi duyuracağız. Belirsiz uyur, düşman uyumaz. Bu yüzden katiyen uymayacağız. Bu savaş karşıda bulunacağız.
Uygulamasıyla nasıl para kazanabileceğimizi size hızlı bir şekilde anlatacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Hopi'ye telefon numarası üzerinden kayıt yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan ben mesela çıkış yapayım. Hatta hiç yapmama gerek yok. Ben size bir detaylı bir şekilde anlatacağım. Uygulamayı açtığımızda arkadaşlar bize kayıt ol diyor. Hatta şöyle diğer deyip çıkıyorum. Ana ekran arkadaşlar bu şekilde geliyor. Buradan Hopi Lol'a basıyorsunuz.
Rap yolu fazlaca delici. İhtimal düşük ve tehlike içerir, aklını korumaz poliçi. Ne Freud bilir ne Nietzsche, bu hissi Gero bilir. Dönüşü bir içe, sırtımda yükümle koşuyorum bitişe. Hiçbiri bilmiyor sırtımda neleri taşırım. Ama bunu Gero bilir. Gero bilir, Gero bilir. Hayalin peşine koşmanın ne demek olduğunu sadece Gero bilir. Ve olabilir. Olabilir, olabilir. Bebeğim işte olabilir. Güneş siyah.
Gördüğünüz gibi tekrardan sayfama geldim. Şimdi benim paracık kazanmam için şu an benim 15 paracığım var mesela. Buradan ne alacağım? Kategoriler, eğlence, etkinlik. Eğer Brawl Stars'a, ne bileyim PUBG falan atmak istiyorsanız buradan Razer Gold'a geliyorsunuz. İnternet mağazasına gide tıklıyorsunuz. Pardon. İnternet mağazasına gide tıkladıktan sonra şimdi şurası yüklensin. Ama arkadaşlar tabi bunda en az 25 TL'lik 25 paracığınız olması gerekiyor maalesef. Şimdi biz paracık nasıl kazanabiliriz? Asıl konumuza gelelim. Öncelikle buradan bak en sondakine tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşın davet ete tıklıyoruz. Burada bizim bir kodumuz var. Gördüğünüz gibi şurada. O kodu kullanarak paracık kazanabiliyorsunuz. Buradaki sınır arkadaşlar 15 paracık. 15 paracıktan sonrasını kazanamıyorsunuz maalesef. Mesela buradan arkadaşın davet ete tıkladıktan sonra buradan istediğiniz yeri seçebiliyoruz. Bu şekilde. Neyse buradan çıkıyorum. Telefon numarasıyla kaydetmeniz lazım o kişiyi. Davet olurken de bu davet kodunu oraya yazacaksınız. Referans kodu yazan yere. Oraya yazdıktan sonra da kayıt olacaksınız arkadaşlar. Her bir kişiden size 5 paracık kazanacaksınız. Mesela şu an bu davet koduyla değil, ben size açıklama kısmında bir tane davet kodu vereceğim. O kodla girerseniz 5 paracık kazanacaksınız. Girmezseniz de siz bilirsiniz. Kafanıza göre arkadaşlar. Giren 5 paracık kazanacak. Neyse. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Bunun yanında mesela 25 paracık nasıl yaparım diye bir soru sorarsanız buradan buraya geliyorum tekrardan.
Sonra kazandıran oyunlar diye bir bölüm var gördüğünüz gibi. Buradan Hopi Çark gelecek arkadaşlar çok yakında. Sonra soru cevap zamanı, patlat kazan gelecek. Bu üçü de çok yakında gelecekmiş. Bunlar geldiği zaman çok iyi paracık kazanacaksınız. Ya da bunun yanı sıra buradan gidip alışveriş yaparak da paracık kazanabilirsiniz. Mesela bak buradan nerede Zula? Zula'ya tıklıyorum. Buradan internet mağazasına git dediğim zaman buradan şey alabiliyorum arkadaşlar. 13 paracık karşılığında 5850 Zula altını alabiliyoruz gördüğünüz gibi burada. İsteyen bunu da alabilir. Bedava Zula altını geliyor yani. Bu şekilde arkadaşlar. Keşke buraya Brawl Stars'ta ekleselerdi, güzel olurdu. Şöyle Biletix falan da var. Gördüğünüz gibi Xbox Live var. Steam var. iTunes kodu var. Her türlü şey var arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte bir Google Play içinde Razer Gold dedikleri yer var. Burası gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir de cipslerden çıkan kodu yazarsanız 10 paracık kazanabilirsiniz. Mesela ben bir tane cips alsam direkt 10 paracık kazanıyorum. Şuraya geldim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nerede şimdi o? Bilmiyorum ama direkt 10 paracık kazanabiliyorum. Şu an nerede olduğunu pek bulamadım maalesef. Şöyle yazayım şuraya. Kazandırıyor. Böyle bir şeydi ama niye çıkmadı bilmiyorum. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde bir uygulama. Daha fazla böyle para kazanma videoları gelmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İyi.